Paşam, 300 askerinizle bir gecede 400 teröristi imha ettiniz. 300 Spartalı'yı günümüze taşıdınız. Benim tarihimde Timur gibi muazzam bir asker var. Spartalı'ya gerek yok dedi Osman Pamukoğlu. Bu görsel, bu fotoğraf 15 Mayıs 1919 günü İzmir'de işgalin ilk günü Zito Venezelos diye bağırmayı reddettiği için Yunan askerleri tarafından 22 kez süngülenmek suretiyle katledilen Albay Süleyman Fethi Bey'in o gün giydiği üniformadır. Bu fotoğraf 1963 yılına ait. Rumeli Hisarı eşliğinde boğazda yüzen bir araba görmektesiniz. Alman üretimi olan bu araba hem karada hem de suda gidebilen bir arabaydı. 1960-1965 yılları arasında 3878 adet üretilmiştir. Karadaki son hızı 110, sudaki ise 7 knottur. 4 silindir, 1147 cc, 45 beygirlik. Arabanın sudan çıktıktan sonra karada sorunsuz gitmesi için 13 farklı noktasını yağlamak gerekirmiş. Frenler tutmuyor diye göle veya denize doğru çığlık çığlığa tam gaz gitmek, aracı tanımadan binenlere yapılan kötü şakaların başında geliyormuş. Şerife Feriha Sanerk, ilk Türk Kadın Emniyet Müdürü, 1941 yılında Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesine ilk kız öğrenci olarak girdi.